Ah sular akmaz kadınım tersin tersin. Allah seni bana versin. Al hançeri kadınım, vur ben öleyim. Ah kapınızda kadınım, kul ben olayım. Al hançeri bir tanem, vur ben öleyim. Ah kapınızda bir tanem, kul ben olayım. Evlerini da haber gidiyor, annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman, yar benim. Uzun da geceler yar koynuma sar benim aman, sar benim. İki de keklik bir dereden su.